Merhaba arkadaşlar. Çift hanede Hint bülbülü üretimi nasıl olur? Evet. Ev ortamında tabi. Ev ortamında çift hane ile Hint bülbülü üretimi nasıl olur? Bir çift Hint bülbülü alacaksınız arkadaşlar. Çift hane kafesimiz olacak. Tülümüz olacak. Geniş olacak tülümüz. X aç. Bir tane suluk, iki tane tüneklik, bir tane karamar kemik tutacağı, bir tane karamar. Ben gagadaşı da takıyorum, muhabbet gagadaşı vitamin olarak, ekstra olarak. Yemlik üç tane takıyorum. Mamalık, taban mamalı tak koydum. Ayrıca yine mamalık koydum. Bir, bir tane daha ayrıca tahta tünek koydum yuvaya. Yuvamız sepet. Evet. Arkadaşlar altı tane yumurtladı. Dişim jumbo. Erkeğim yerli. altı tane yumurtladı. beş tane yumurtası vardı. Bir tanesini kırdı. Yağladı öbür yumurtaları. İçinde görünmüyor. Görünse. beş tane yavrumuz var. Ya beş ya dört. Bir tane yumurta duruyor. Evet. Hint bülbülü. Şu soldaki dişimiz, sağdaki mamalıktaki erkeğimiz. Kahverengi yanak. Erkeklerde yanaklarında kahverengi oluyor. Gagası kırmızı oluyor. Erkek ol-, olduğunu belirtiyor. Dişilerde turuncu oluyor. Gaga kısmı. Tek çizgi oluyor yanaklarında. Dişi olduğunu belli ediyor. Arkadaşlar karama kemiği kesinlikle koyun. Yumurta yaptığı zaman, eş olduğu zaman kesinlikle olsun. Şu da tuz taşı diyorlar. Vitamin taşı diyorlar. Pet shopçularda bulabilirsiniz. Evet, bu şekilde yapıyorum. Çift hane niye kullanıyorsunuz derseniz de arkadaşlar, çift hane geniş ve kullanışlı. Çok da avantajlı. Yavrular olduğu zaman dar kafeste yavruları dövüyor. Anne, anne ve anaç ve babalar dövüyor büyüdüğü zaman. Gidin diyorlar, artık istemiyorlar. Ama çift hanede geniş olduğu için ana baba rahat oluyor. Tekrardan ikinci kuluçkasında hayvanlar daha rahat ediyor. Tekrardan yumurta dönemine girdiği zaman yavrular zaten sıkıntı olmuyor. Devamlı aşağıda oluyor. Taban kısmında oluyor. Bu şekilde dolanıyorlar. Ama tekrardan yavru büyütebiliyor. Hint bülbülleri.
Ha zarar verir mi? Zarar verir. Ne zaman zarar verir? Ekeleştiği zaman, Hint bülbülü yavruları ekeleştiği zaman zarar verirler. O yüzden dikkat edin. Büyüdükleri zaman başka bir kafese alın. Yetişkin olduğu zamanlar. Nasıl olur? Abi dersiniz ki boyutu büyüdü. Ondan da e, yeme düştü, yemiyor. Artık birbirlerine ötüyorlar derseniz o şekilde alabilirsiniz. Yavru yeme düştüğü zaman, yani, yani yeme düştü ne zaman düşüyor? Bu şekilde belirtilerinde bu şekilde düşüyor. O şekilde alabilirsiniz başka bir kafese. Eşleme yapmanız için aynı anacın, aynı babanın yavrularını eşe vurmayın. Gidin bir peşottan bir tane dişi alın. Erkek varsa tabii yavrunuz veya dişi varsa. Gidin değişikliği alın. O şekilde tekrardan üretime devam edin. Dişim yatıyor. Evet. Dişim yatıyor. Yavrularımız besliyor. Erkeğimiz de mama yiyor. Maşallah. Evet. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz rica ediyorum abone olun. Sivas'tan size selam olsun. Hint bülbülü üretimi yapmayı nasip etsin herkese Rabbim. Sağlıklı günler dilerim sizlere. Bol üretimli günler dilerim hepinize arkadaşlar.